Evet, hayırlı günler değerli dostlar. Bugün dört tekerli elektrikli araçlar serimizde e, Regal Raptor var arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz Trabzon Araklı ilçesinde bundan bir veya iki tane var. Şu anda fiyatı da yüz otuz veya yüz elli bin bandında gidiyor arkadaşlar. İlk önce araçta en önemli husus menzil hususu arkadaşlar. Gördüğümüz gibi araç sahibi, aracı yapanlar altı tane yirmi A H akü koymuşlar. yetmiş iki volt arkadaşlar. Bu ne kadar gider? E, tam net bir rakam veremeyiz kilometre. Niçin veremeyiz? Eğer aracı bir kişi, örnek veriyorum yetmiş kilo e, ağırlığında biri kullanırsa bu araçla otuz kilometre, e, bilemediniz kırk kilometre menzil yapabilir. Ama bir yüz kiloluk bir insan bindiği zaman bu yirmi kilometreye düşer ve aynı zamanda bunun arkasında da oturma yeri olduğundan dolayı e, üç kişi binerlerse veya iki kişi binerlerse daha da kısalabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bu araç yavaş gidiyor. Ee, yani hız olarak elli kilometre hız yapar arkadaşlar ama devrilme riski var. Nitekim bu araçta devrilmiş ve şu cam kırılmış ve ayna kırılmış maalesef. Ama nedeni nedir bilmiyorum. Büyük ihtimal aşırı hızdan dolayı devrilmiş olabilir arkadaşlar. Pil durumu böyle. Tek kullanacaksanız, e, örnek veriyorum şehir içinde bankaya vesaire gidecekseniz, e, veya ucuz bir ulaşım istiyorsanız bu araç tercih edilebilir. E, demir değil, hepsi fiberglass gibi bir malzemeden yapılmış. Ana gövde, alt tarafı gayet sağlam. Gövde sağlam yani arkadaşlar. Alt taraf sağlam. Buralar hep plastik arkadaşlar. Bir de şöyle bir ufak kabarmalar olmuş gövdesinde. Şu üstlerinde. Yani fiyatına göre normal gibi görünüyor. Sileceği var ama su atmıyor galiba. Susuz yapmışlar bunu. Bu da eksi olarak Regal Raptor'a yazılıyor. Bu kadar teşkilatı yapmışsın. Bir tane de su yapabilirsin. Yapmamış arkadaşlar. Ön bu yan camlar normal cam arkadaşlar. Şunlar fiberglass, cam değil. Bu ön tarafta cam yapılmış arkadaşlar. Şunla şu köşe cam yapılmamış. Bir de e, şu ara, yani bu Volta'nın E V bir modelinde de var. Şu aradan rahat görülmüyor. Yani bunu nasıl bir sistem yapacaklar bilmiyorum ama şu aynanın kısmı biraz açık kalması lazım. Bu gene burası biraz açık kalmış.
Kullandık mı göreceğiz. Ama Volta'da gayet, yani bayağı bir sıkıntılı burayı yapmışlar. İnşallah tez zamanda düzeltirler arkadaşlar. Ee, akülerimiz şurada vidaları söktükten sonra çıkıyor. Yönlerini değiştirebilirsiniz. Ee, bir de beyin kısmına da buradan ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Buradan açtığınız zaman beyin kısmı da orada. Lastiklerimiz e, üç nokta sıfır sıfır arkadaşlar. Motor gücü de gördüğünüz gibi tahminim bir buçuk K W gücünde. Ve dördü de disk fren olmak üzere disk frenli bir araç. Yani freni gayet iyi. Kampana değil arkadaşlar. Ee, güzel yani. Ama çok rampa yollardan inerken dikkatli olun. Fazla fren kullanmamaya çalışın. Aralarda da dinlenir, dinlendirirseniz balataların ısınmasını engellemiş olursunuz diyelim. Ee, motosiklet gibi yapmışlar ön direksiyonu, araba direksiyonu değil arkadaşlar. Az sonra zaten şimdi toparlayacağım onu, süreceğiz ve düğmelerini, özelliklerini de sizlere anlatmaya çalışacağım. Önde iki tane uzun motosiklet lambamız var. Sağ sol sinyallerimiz mevcut. Arkada da var. Bir tane koruma demiri yapmışlar buraya. Ön tarafında da bir koruma demiri mevcut arkadaşlar. Ee, bir de boyunu ölçelim. Boyu iki yirmi falan geliyor arkadaşlar. Tepe şeyi de e, yüz altmış falan geliyor. Evet, genişlik. Bunu da ölçelim. Tuttuğumuz zaman şöyle. Takribi genişliği de doksan falan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kapının iç şeyi. Bu da yetmiş dört geliyor arkadaşlar. Evet. Hepsi fiberglass'tan yapılmış. Plastikten arkadaşlar. Alt gövde de gayet kalın profillerden oluşuyor. Ee, altını da göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz. Gayet sağlam. Evet. Alt gövde dörde dört kalın profillerden yapılıp çevrelenmiş arkadaşlar.
Evet. Bu araçlarda da dikkat etmeniz gereken, yani iki bin kilometrede bir şanzımanın yağını değiştirmeniz lazım. Bir de böyle sağ sol vidaları gevşiyor. Bir de elden geçirmek lazım. Şu anda bu araçların e, bakım ücreti iki bin lirayı buluyor. E, bin beş yüz iki bin arası arkadaşlar. Şanzıman yağıyla birlikte, ama bazen artı işler oluyor. Mesela onlara da e, uğraştığımız kadar ücret, işçilik yazıyoruz. Evet, şimdi bir de toplayalım aracımızı ve yolda giderken diğer özelliklerini sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi dostlar, koltuğumuzu görüyorsunuz. Şöyle kırk santim civarında. Şöyle katlanabiliyor ama herhangi bir ayarı yok. Bu manuel arkadaşlar. Bir de şurada kolumuz var. Bu da koltuğu ileri geri yapıyor. Arka tarafı oturdu, oturması için insanların rahat oluyor. Şöyle stabil. Ön taraf gayet geniş yapılmış. Arka taraf biraz dar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir de şöyle bir boşluk yeri var. Şimdi koltuğunu da koyalım. Evet arkadaşlar. Arkada da şöyle minder tarzı alınabiliyor. Sabit olmayan bir koltuk var arkadaşlar. Bu da böyle. Şimdi ekranımızı açalım arkadaşlar. Bu R tuşu yani yetmiş iki normalde yazması lazım. Niye altmış yazıyor? Burası enteresan. Evet bak, altmış volt yazıyor. yetmiş iki olması lazım. Burada gördüğünüz gibi şarj göstergeleri var. Yeşiller bittiği zaman arkadaşlar giderken sarıya düştü mü aracı şarj etmeniz lazım. Burada enteresan bir durum var. Dediğimiz gibi bu. Fren kolları burada. Görüyorsunuz. Sol taraf arka fren. Ee, sağ taraf ön fren. Gazımız burada arkadaşlar. Şu an frene basıldığı için hareket etmiyor. Ama siz gene de zorlamayın. Burada bir U S B girişi var arkadaşlar. Şarj etmek için beş voltluk bir amperlik. Ee, burada bir silecek tuşumuz var. Gördüğünüz gibi sileceği çalıştırıyor.
Ee, ondan sonracığıma şurada bir ışığımız var. Bu korna, sinyaller, bu uzun, kısa, orta tuşu böyle uzun. Diğer bu taraf, bu tarafta kısa, normal park, bu tarafta uzunlar arkadaşlar. Bunlar sinyallerimiz. Bu klima arkadaşlar. Soğuk, sıcak klimamız. Bu ne işe yarıyor? Bunu çözemedim arkadaşlar. Kırmızı bakalım. Işıklarla mı, gitmeyle mi alakalı? Şunu bakın, kilitleme sistemi koymuşlar. Basılı tutuyorsunuz. Şunu aldığınız zaman bu buradan tek elle olduğu için yapamıyorum arkadaşlar. Heh, böyle çıkıyor. Yakalım bakalım ne işe yarıyor. Bunda herhangi bir şey, kırmızı ne işe yaradığını pek şeyinde değilim ama şu geriye doğru alalım. Evet, böyle gidiyor geriye doğru. Evet, bu kırmızının ne işe yaradığı belli değil. Evet. Evet, buraya bir düğme koyulmuş ama ne işe yaradığı belli değil. Çakmaklığımı yakıp söndürüyor. Ona da bir şey diyemem arkadaşlar. Şimdi bir hız denemesi için yola çıkalım arkadaşlar. Ee, dikkatimi çeken vites yok bunda arkadaşlar. Direkt düz gidiyor, vitessiz. Ee, yani bakalım hız denemesinden çıkacak karşımıza. Şimdi arkadaşlar bununla rampada giderken gazdan elinizi çektiğinizde bu araç geriye doğru kaymaz arkadaşlar. Elektrikliler böyle. Kayarsa bile çok zayıf ama kaymaması lazım. Kilitliyor kendini. Ee, bunun denemesini de yapacağız. Ee, ağırlığı da bilmiyorum yani kaç kilodur ama gene bir yüz elli iki yüz kilodan fazladır arkadaşlar. Şimdi aracımıza binelim ve gitmeye başlayalım. Sizin de benim aklıma gelmeyen bir özellik varsa bana hatırlatırsınız. Ee, video çekmeye çalışırız. Tavanda böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi yola revan olalım. Bakalım bakım işe yaramış mı? Arkadaşlar otuz beş kilometre sürat yapıyor.
Şu olmaya ki vites olsun diye şey diyorum. Bakacağız şimdi. Şimdi bir de rampa testimizi yapalım. Bakalım rampada durduk mu araç geri kayacak mı? Evet, şöyle gelelim ve durduk. Evet, bakın araç durdu. Şu an geriye gitmiyor. Herhangi frende şeyimiz yok. Kalkmaya çalışalım. Evet, bakın hafiften hafiften geri geliyor ve duruyor. Normal arabalardaki gibi değil kardeşlerim. Bu güzel bir özellik. Ee, şimdi bir de şu tuşun hızla bir alakası var mı ona bakacağız. otuz dört kilometre az demin yaptı. Şimdi bakalım kaç yapacak. Evet, bu şu tuşta, kırmızı tuş da arkadaşlar hız tuşuymuş. Aşağıda gördüğünüz gibi yirmi iki kilometre yapıyor. Yukarıya alıyoruz şimdi. Daha turboya takıyor. Bunu da çözmüş olduk. Bu sayede bu aracı ilk defa alanlar bu videoyu izleyerek aracının özelliklerini bilmiş oluyor. Şimdi görürsünüz. Şimdi bakın zaten farkındaysanız hız arttı. Şu an tam gazda değilim. Araç iki vitesmiş. Şimdi hızlanıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi otuz beş kilometre hız yapıyor. Tabi beyinle oynanarak bu hız artabilir ama menzilde düşme olur. Bir de beni şaşırtan altmış yazması. Bu araç altmış değil yetmiş iki volta tekabül geliyor. Beyinle oynanmış mı, oynanmamış mı pek bilgim yok. Aracı böyle kullanıyorlar ve o yüzden ben de hiç karışmayacağım. Evet arkadaşlar, inşallah video yararlı olmuştur. Videolar izleniliyor ama abone olmuyorsunuz. Abone olmanızı istiyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Allah'a emanet. Evet, araç bakımdan sonra canavar gibi oldu arkadaşlar. Bakım her zaman bakımdır. Saygılar sunuyorum.